Adıyaman Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen uyuşturucuyla mücadele çalışmalarında 13 günde 11 şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Cumhuriyet Başsavcılığında yürütülen uyuşturucuyla mücadele çalışmaları çerçevesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerince son 13 gün içerisinde 43 farklı operasyon yapıldı. Operasyonlardan 606,43 gram metamfetamin, 26,18 gram eroin, 12,68 gram sentetik kanabinoid, 3 adet ektasi hap, 6 adet uyuşturucu kullanma aparatı, 1 adet hassas terazi ele geçirildi. Toplam 53 kişinin işlem gördüğü olayda 11 şahıs çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.